Berber abi öyleyse şey yap.
O sen ellerine böyle.
Eşyalarınız var. Oyuncaklarınız var. Sevdiğiniz yükseliyor balon. Gittikçe evler küçüldü. Ormanları nereye gidiyor? Arılar bahara gidiyor değil mi? Çiçeklere gidiyor. Hadi devam, devam. Onları götüreceğiz. Hadi. Devam edin. Göreyim. Göreyim bakayım. Çok güzel. Aferin sana. Harika yapıyorsunuz. Evet, geldik. Şu an geldik. Şimdi diğer ayağını da getir. Ama buraya birleştireceğim. Çok güzel. Hadi hepinizi görmek istiyorum. Kanatları çık. Ve dalımızı yapalım. Çok güzel. Çok güçlü bir ağacız biz.
Bayağı güçlü.
Evet, süpersiniz. Yine kalbine indir. Ve ayaklarını kaldırıp yerine koy. Ve gözlerini kapat. Ayaklarını güçlü yere basıyor musun? Ellerinizi, ayaklarınızı kapatın. Kapatın ayaklarınızı. Sen de. Şimdi çırpın. Hadi kanatlarını çırpalım. Hadi aferin sana Aleyna, aferin sana. Çırp ayaklarını. Çok güzel. Evet, ayaklarımız bir ağacın kökü gibi çok güçlü yere basıyor. Ve şimdi yapraklarımızı yukarıya doğru kaldıralım. Kaldırın ellerinizi yukarıya. Çok güzel. Nefes alın burada. Nefesi verirken yaprakları kalbin önüne getirin, birleştirin, ellerini yukarıda. Aferin. Çok güzel.
Ben yapabilirim.
Şimdi, merhaba, ben Sakine Çınar. Ee, altı yıldır yoga ile ilgileniyorum. Ee, Manisa Büyükşehir Belediyesi'nde çalışıyorum. Ee, bir istek üzerine, talep üzerine e, ve ilk defa yaptım e, engellerle yogayı. E, işte burada deneyimledim.
Ya hedef e, aslında e, belki çok büyük hedefler değil, e, zihinsel engelli oldukları için. Ama yine de bir parça da olsa onlara nefes farkındalığı, beden farkındalığı eğer kazandırabildiysek ne mutlu bize ve ben e, bunu zaten e, bir parça kazandırdığımı ve her defasında biraz daha ilerlediğimizi düşünüyorum. E, gerçekten e, çok, ben de kendim de yeni deneyimliyorum ve çok güzel bence. Çok keyifli üstelik de. Çok mutlu. İstek olduğu sürece gelmek istiyorum çünkü engelli çocuklarımızın aslında e, emek verildiğinde nerelere gelebildiğini e, ben gördüm. E, ve onlar için bir şeyler yapmak e, şu an beni de çok mutlu etti, çok tatmin etti gerçekten manevi olarak. Gelmek istiyorum. E, talep olduğu sürece de ben onlarla birlikte olacağım. Ve nerelere kadar geldiklerini e, deneyimleyeceğiz. Yani bu aşamada çok iyi. Farkındalıkları ufak da olsa ben fark ediyorum. Ve bundan sonrası için de e, yaşayıp deneyimlemek istiyorum.
Öğrencim Aleyna İplikçi e, yoga aldığından beri, yoga dersi gördüğünden beri e, nefes burnundan nefes alıp ağzından vermeyi öğrendi. Karnını şişirebilmeyi öğrendi. E, hareketleri daha yumuşak bir şekilde yapmayı öğrendi.
E, merhabalar. Öncelikle bize böyle bir fırsat verdiğiniz için teşekkür etmek istiyorum. E, yirmi senedir engellilerle farklı S T K'larda işte, e, her grupta çalışan bir anne olarak, şu anda da Yunusemre Engelsiz Yaşam Merkezi Okul Aile Birliği olarak, e, engellilere her zaman farklı etkinlikler yapmaya çalışıyorduk. E, Yoga da bunun bir parçası oldu. E, başta yola çıkarken acaba çocuklarımıza ne katar diye düşünürken, e, ileriki haftalarda evet çocuklarımızı çok güzel bir şekilde dingin ve nefes konusunda rahatlamış olarak eve gelmeye başladılar. İyi ki dokunmuşuz. Bizim amacımız engellilerle ilgili her gün farklı alana el atmaktı. İşte spor, ahşap boyama, e, müzik, e, ritim dersi derken, e, Manisa'da bir ilke imza attık yine her zamanki gibi. E, Yogo'da Manisa'da bir ilkti engellilerde, e, ve engelli bireylerimiz engel gruplarına göre ayırmadan otizmli, zihinsel engelli, şu anda Yunusemre Engelsiz Yaşam Merkezi'nde her engel grubumuzda var, bedensel engelli hariç işitme engelli engellimiz var. Oradaki çocuklarımıza çok güzel dokunduğunu gördük. E, başta tereddütlerimiz vardı çünkü yoga yetişkinlerde bile farklı bir şekilde karşımıza çıkarken engellilerde nasıl zapt edebiliriz diye düşünürken zaten birazdan videoda izleyeceksiniz. En ağır engelli çocuğumuz öğretmenimizin desteğiyle o olaya adapte olmaya çalıştı ve çok güzel neticeler almaya başladık. Biz Manisa'da bir ilki başlattık. Umarım bu Türkiye'de yayılır, birçok şeye imza atılır. Çünkü yoga, e, bedenin rahatlaması, nefesin rahatlaması engelliler için ne kadar önemliyse, e, normal bireyler için ne kadar önemliyse engellilere de yansıması çok önemli.
Bu bize ailelere de yansıyor, çocuklarımıza da yansıyor. Böyle bir hizmeti aldığımız için işte öncelikle hocamıza, Büyükşehir'den geliyor kendisi, Yunusemre Engelsiz Yaşam Merkezi e, Başkanımız Mehmet Çerçi ve Halk Eğitim'e bu engelli çocuklarımızı eve kapatmayıp böyle hizmetler verdikleri için sonsuz teşekkür ediyorum. Hem aileler adına hem çocuklarımızın adına. Dediğim gibi en ağır engelliye bile dokunabiliyorsak bu bizim için başarıdır. Teşekkürler.